Bugün Belgrad Ormanı'na geldik. Belgrad Ormanı yürüyüş parkurunda biraz yürüyüş yapacağız. Tam bu noktada Beren Saat'in de oynadığı Atiye dizisinin birinci bölümünde çekilen cenaze sahnesinde Beren Saat'in cenazesinin kaldırıldığı bir sahne vardı. İşte o sahne tam bu noktada, bu bentin önünde çekilmişti. Normalde defin işleriyle bir alakası olmayan bir yer. Burayı dizide ormanın içinde egzotik bir yer olduğu için, sinematik bir görüntü için seçmişler. Çok şükür sularımıza, çeşmelerimize. Yapanlardan Allah razı olsun. Ormanın girişinde bugün cumartesi motosiklet için giriş ücreti 50 liraydı. Otomobiller için 90 lira. Bugün Ağustos'un 2'si ve normalde sezonda Ekim döneminde kış boyunca, sonbahar kış boyunca ormanın girişinde kapıda uzun araç kuyrukları olur. Orman yolunda da çok trafik olur. Girişte 2-3 araç dışında hiç araç yoktu. Ormanın içinde de araç trafiği yoktu. Orman içi oldukça boştu. Anlaşılan herkes İstanbul'u terk etmiş, güneye gitmiş tatil yerlerine. Bugün cumartesi olmasına rağmen yürüyüş parkurunda da tek tük birkaç kişi vardı. Oldukça sakindi orman.
Ormanda yürüyüşümüze başladık. Haydi bismillah.
Sen ne yaptın?
Evet, yürüyüş parkurumuza giriyoruz. Saat 10.44, 25 derece, Ağustos 2.
Hep birlikte gireceksek direkt. Her türlü değiştireceğiz diyor ya. Hayırdır lan, ne oluyor? Lütfen 2 hafta bulka girelim. Şey yaparım, ağlatırım ona göre.
Haydi başlıyoruz yürüyüşümüze.
Yarası olan gözüne yani. Oğlum dün bacak çalıştım.
Yolu çeksene ya.
Var ya şeydeki Mekvan'da bir şey
Onu ben de ilk defa gördüm lan.
Ayakta durarak bir yere yaslanıyorsun. Oradan hamstring
Ve mutlu son, çok güzel bir denk geliş. Tam yürüyüş parkurunda yürüyüşümüzü bitirmek üzereydik. Çıkışa doğru yaklaşmıştık ki telefonum çaldı. Kardeşim aradı. Kardeşim beni kalmaya davet etti. Bu da ormandan sonra kardeşimle birlikte kardeşimin balkonunda çay keyfi.